Evet, şimdi geldik cloze test sorularına. Birinci soruya bakıyorum arkadaşlar. Yani 17. soruya. Both, as well, each, not only, such gibi ifadeler var. Most recent research indicate that trans fat is the most unhealthful type of fat. Trans yağın en sağlıksız yağ olduğunu göstermiş yakın zamanda yapılan çalışmalar. Sağlık uzmanları öneriyor ki that trans fat could blah blah increase your high density lipoprotein cholesterol, yani sizin yüksek yoğunluklu lipoproteinin kolesterolünüzü yükseltebilir. And decrease your HDL or good cholesterol. Demek ki HDL de iyi kolesterolmüş arkadaşlar. Yani sizin hem kötü kolesterolünüzü artırabilir hem de iyi kolesterolünüzü düşürebilir. Şuradaki and bizim için ipucu arkadaşlar. Both and kalıbını hatırlayın. Bu durumda Adana seçeneği doğru cevap. 18. soruya bakıyoruz. Kolesterol, virgül, boşluk, increasing your risk of heart disease. Arkadaşlar, bu soru çok yapısal bir soru. Bilmemiz gereken bir kural var burada. Cümle geliyor, virgül, sonra boşluk, sonrasında verb ing var ise buraya genellikle hence, thus gibi sonuç bildiren bağlaçlar gelir. Buna göre Bursa seçeneği doğru cevap. 19. sorudayız. Additionally, buna ek olarak consuming trans fat, blah blah the inflammation in your body, which may increase your risk of cardiovascular disease and type 2 diabetes. Yani vücudunuzda trans yağ tüketmek vücutta iltihaba sebep olabilir. Olabilir. Edirne seçeneği arkadaşlar. Evet, 20. sorudayız. 20. soru gördüğünüz üzere bir prepozisyon sorusu arkadaşlar. 20. boşluğu buluyorum. 23% gibi bir ifade var arkadaşlar. Yüzdelikler, sayılar, rakamlar, oranlar genellikle by ile ifade edilir. Buna göre Bursa seçeneği doğru cevap. 21. soru bir kelime sorusu. Similarly benzer olarak, commercially ticari olarak, weirdly tuhaf bir şekilde, ultimately nihayet en sonunda, mutually karşılıklı olarak anlamına geliyor arkadaşlar. Bakalım. Most trans fat in the average American's diet comes from blah blah baked goods. Yani ticari olarak satılan ürünlerden gelmektedir. Buna göre Bursa seçeneği doğru cevap. Evet, 22. soruyla beraberiz. The COVID-19 pandemic spread across sub-Saharan Africa. The region's political leadership faced an almost impossible policy dilemma. Burada bir zaman ilişkisi var arkadaşlar. Covid-19 salgını Sahara altı Afrika'ya yayılınca bölge ciddi bir Policy dilemması yaşadı. Yani ciddi bir politika çıkmazı yaşadı. Buradaki doğru cevap Adana seçeneği. As yani when anlamında arkadaşlar. Covid-19 yayılınca siyasi çıkmaza girdiler gibi bir anlam var kabaca. Yani as'i because olarak da düşünebilirsiniz. Yayıldığı için çıkmaza girdi de olabilir bu cümlede. Çok ayrım çok önemli değil bu cümlede. Only when için şöyle bir şey söyleyelim arkadaşlar. Only when daha doğrusu only'den sonra bağlaç varsa cümlenin ikinci kısmı devrik olmak zorunda. Bunu unutmayın. 23. Sorudayız. In the absence of a vaccine and blah blah concerns, bir aşının aşı yokluğunda ve bu endişeler içinde şeklinde, buna göre amid ifadesi doğru cevap arkadaşlar. Amid içinde, arasında, ortasında gibi anlamlara geliyor. 24. Sorudayız. Cope with başa çıkmak, uğraşmak, çözmek. Make out anlamak, yorumlamak. Account for oluşturmak, açıklamak. Hold back alıkoymak, vermemek. Get across ulaşmak anlamında arkadaşlar. Bakalım şuradan okumaya başlayalım. It's imperative for countries to slow down the viral spread to ensure that health systems can blah blah rising patient numbers. Yani sağlık sistemleri artan hasta sayıları ile başa çıkabilsinler diye veya başa çıkabilmeleri için şeklinde gidiyor arkadaşlar cümle. Buna göre cope with ifadesi doğru cevap. Evet arkadaşlar, 25. Soruyla beraberiz. Bir bağlaç sorusu olduğunu görüyoruz. İsterseniz buradaki bağlaçların anlamlarını hatırlayalım. Instead bunun aksine. For example örneğin, additionally buna ek olarak, accordingly sonuç olarak, however ancak fakat, öte yandan gibi anlamlara geliyor. Şimdi cümlelere bakalım arkadaşlar. Cümle bağlacı olduğu için iki cümleyi değerlendirmemiz gerekiyor. 25. Soru şurası. Önce buradan önceki kısma bakalım. In the absence of a vaccine and concerns about precarious health systems, yani aşının olmaması ve sağlık hizmetlerinin istikrarsızlığı durumunda ya da istikrarsızlık ya da istikrarsız ya da yetersiz sağlık sistemlerinden dolayı diyelim. Severe shortages of intensive care beds, yani yatak kapasitesinin aşırı derecede yetersiz olması, ventilatorların, yani o ne deniyor onlara tıpta, Ventilasyon cihazlarının olmaması vesaire gibi konulardan dolayı it's imperative for countries to slow down the viral spread to ensure that health systems can, yani sağlık sistemlerinin artan hasta sayılarıyla başa çıkmalarını sağlamaları gerekiyor. And that mortality rates are kept as low as possible ve ölüm oranlarının mümkün olduğunca düşük tutulması gerekiyor. Fakat the instruments available to policymakers, yani politika yapıcıların ellerindeki enstrümanlar are blunt, yani daha sert yöntemler ve genellikle insanların hareketlerini fiziksel olarak kısıtlamaya yönelik ve bazı aşırı durumlarda ise bazı sektörleri kapatabilecek kadar sert yöntemler var. Burada bir zıtlık var arkadaşlar. Buna göre Edirne seçeneği doğru cevap. Diğer soruya geçiyoruz. 26. soruda yine ifadeler olduğunu görüyoruz. İsterseniz bunların anlamlarını hatırlayalım. Due to'dan dolayı anlamında. Apart from den ziyade, ek olarak. In terms of açısından, bakımından, rather than den ziyade, instead of'nın yerine gibi anlamlara geliyor arkadaşlar. Bakalım isterseniz. Skepticism about how well such measures would work in densely populated informal neighborhoods, they can be extremely costly from a socio-economic standpoint. Yani bu tür yöntemlerin densely populated informal neighborhoods, yani çok nüfuslu ya da nüfus olarak aşırı yoğun olan bölgelerde nasıl işe yarayacaklarına dair endişeleri bir yana bırakalım. They can be extremely costly. Bunlar aşırı derecede de masraflı olabilir. Bu durumda arkadaşlar apart from ifadesi doğru cevap. Yani şuna ek olarak ya da şunun yanında ya da bundan ziyade. Burada rather than var ama rather than buradaki cümle gidişine oturmuyor arkadaşlar. Bu durumda Bursa seçeneği doğru cevap.